Bugün sevgili için son maç. <coughs> Kusura bakmayın. Mükemmel sevgili için son maçım. Son maçımız yani. Oh, umarım oluruz inşallah. Hadi basalım, basalım. Başlayalım. Umarım iyi bir rakip atar karşıya. Bu arada abone olur, abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. 5000 abone olmamıza az kaldı tekrardan. Bilmiyorum. İyi attı gibi sayılır. Zaten dördüncü olsak yetiyor arkadaşlar. Umarım dördüncü olurum. Umarım bu maç tekrarlanmaz. Olur ve biter. Yük almam lazım ama yük alacağım diye de ölmemem de lazım. Ama umarım ölmem. Pusacağım yani. Başka ne yapabilirim ki? Kenji'ye dalsam dalırdım. Dalardım yani. Gerek yok, pusalım hocam. Pusabiliyorken niye pusmayalım, değil mi? Map zaten pusucu map, her yerde herkes pusuyordur büyük ihtimalle. O yüzden yapacak bir şey yok. Böyle duracağız. Yani duracağım. Daha 8 kişi var. Umarım ölür. Ortada Bull, Shelly falan kaynıyordur. Az önce Bull El Primo'yu falan da öldürdü zaten. Ama neyse. Hala 8 kişi olması kötü ya. Hadi bir 7 kişi falan olsa yine iyi olurdu ama 7 kişi, ama 8 kişiyiz. Her an Bull atlayacak diye çok korkuyorum o yüzden. Colt'a çıkış yok buradan. Yapma be. Eksi 5 yedim ya abi ya. Olmadı ki bu. Tekrardan girelim o zaman, bu son maç. Yapabileceğim hiçbir şey yok ya herif. Of. Neyse, yapacak bir şey yok. Umarım maç telafiyi kapatırız da oluruz mükemmel sevgili. Miko falan vardı. Altta kim var acaba? Frank varmış. Frank'i çıkartmamam lazım. Frank'i çıkartmamam lazım buradan. Frank'in canı az. Dal yukarıdaki ha? Ha? Helal lan Sutu. Bir iş yaradı lan Sutu. Helal lan Sutu sana. Bir iş yaradın lan.
Helal lan sana Stu. Helal lan sana Seyit. Helal lan. Biliyorum çok kötü bir hamle yaptım. Adamın kalkan olmasa alırdım ya. Bunları buradan geçit yok. Şöyle geçit yok yani. Tam artık BB'ye geçit yok. Abi 7 kişi var hala ya. 7 kişi var hala ya. 6 kişi. Öldü. Gadget, Gadget! Hiper! Yes be! Sevgilim, Romeo ve Juliet gibiydik ikimiz sevgilim. Nasıl giderken yüreğim senleyken sevdim. Eğer ölü bulursan düşünde öperek uyandır, dirilt beni seninle. Sonunda mükemmel sevgili. Mükemmel sevgili. Mükemmel sevgili. Profil takmazsak ayıp ederiz hocam. Profil takmazsak ayıp ederiz. Mükemmel sevgili. Mükemmel sevgili. Abone olun, like atın. Böyle videoların devamı gelecek.